Antalya Finike doğal havuz. Aşağı inmesi epey tehlikeli ve zor. Bunu evde denemeyin kesinlikle. Tavsiye etmiyorum. Ve gelecekseniz de kesinlikle ama kesinlikle terlikle inmeye çalışmayın. Çok tehlikeli. İşte böyle bir yer. Finike Demre yolu arasında doğal havuz. Burada çimdik. Burada havuzun içinde bir tane mağaramsı bir şey var. Delik vardı. Yaklaşık böyle beş metre kadar derinden dalıyorsun, çıkıyorsun falan. Tabii nefesini iyi tutmak lazım. <clears throat> Bu da geliş yolu bayağı tehlikeli, zor bir yol. Böyle sakın terlikle gelmeyin böyle ben gibi. Şöyle bildiğin Toros davarı gibi. Böyle uçurumun kenarlarından şöyle zikzak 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 yapa yapa varıyorsunuz. İnip çıkıyorsunuz. Bunu evde denemeyin. Finike Demre arası.